Komik Adam'dan herkese selamlar. Yepyeni bir çizgi roman öneri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Türkçe olarak basılmış mutlaka okumanız gereken on Marvel çizgi romandan bahsedeceğim. Umarım video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Benzer bir öneri listesini D C için de yapmıştım. O videoyu şu an kanalda izleyebilirsiniz. Açıkçası Marvel listesi yaparken çok zorlandığımı söylemeliyim. Türkçe olarak basılmış en iyi D C çizgi romanları halen daha piyasada mevcutken Marvel için bunu söyleyemeyeceğim. D C'de genelde daha derli toplu, daha düzenli bir baskı var. Belirli bir kaç yayın evinden çıkan çizgi romanlar varken Marvel daha dağınık. Böyle yani en iyisi diyebileceğiniz çizgi romanların ya baskısı çok yıllar önce tükenmiş ya da hiçbir şekilde basılmamış, öyle diyebilirim. Dolayısıyla biraz elimizdekilerle yetineceğiz. Türkçe olarak basılmış en iyi on Marvel çizgi romanı seçerken tahmin edeceğiniz üzere belirli birkaç yayın evinden faydalandım. Bunlardan en önde geleni işte Marmara Çizgi, Gerekli Şeyler olmak üzere Arka Bahçe ve Çizgi Düşler'den de bir iki tane cildimiz var. Listeleme yaparken baskısı tükenmemiş ciltleri seçmeye gayret etsem de maalesef çok başarılı olamadım. Yani okumanız için en iyi çizgi romanları seçmem de gerektiği için, e, birkaç tane de olsa baskısı tükenmiş cilt söylemek durumunda kaldım. Dilerseniz listemize başlayalım. Evet, ilk cildimiz Arka Bahçe'den çıkan Marvel's Mucizeler. E, gerçekten güzel bir cilt. Ben bunu pek değerinin bilindiğini sanmıyorum ülkemizde. E, Arka Bahçe bastığından mıdır yoksa, e, farklı bir şekilde ilgi çekmediğinden midir ama gerçekten harika bir cilt. Yazarı Kurt Busiek, çizeri ise Alex Ross. Zaten yani bu iki isim bile böyle bir çizgi romanı almaya, okutmaya bence yeterli. E, bayağı iyi bir çizgi roman. E, bir çeşit Marvel evreni tarihi diyebilirim aslında ama bunu yine aynı şekilde Arka Bahçe'nin bastığı ansiklopedik tarzdaki Marvel evreni tarihiyle karıştırmayın. Aslında bu çizgi romanda bir gazetecinin gözünden bu Marvel'ın tarihini, gelişimini sanki gerçek dünyadaymışçasına öğreniyoruz. Görüp görebileceğiniz en önemli olaylar burada bir gazetecinin gözünden bize aktarılıyor. Gerçekten güzel bir anlatım yöntemi. Dolayısıyla ben bunu listedeki en iyi Marvel çizgi roman olarak görüyorum. Baskısı da henüz tükenmemişken almanızı tavsiye ediyorum. E, bendeki sert kapaklı edisyonu ben çok sevdiğim için sert kapaklısını almıştım. Fakat, e, bulunur mu bilmiyorum ama dört adet varyant kapağıyla da kuşe baskılı karton bir versiyon da var. İkinci cildimiz de yine Arka Bahçe'den. Daredevil Yeniden Doğuş. E, Daredevil benim Marvel tarafında en çok sevdiğim karakterdir. Hani D C'de Batman neyse Marvel'da da yani o diyebilirim açıkçası yayıncıya göre kıyaslarsam. Bendeki yine sert kapaklı edisyonu. Bunu da çok sevdiğim için sert kapaklısını aldım. Fakat dediğim gibi iki adet varyantıyla karton kapaklı olarak edinebilirsiniz. Baskısı artık günümüze alıştığımız hamur kağıt baskı.
Fakat çizgi roman bayağı eski olduğu için, e, bunda pek sırıtmıyor. Yani belirli bir çizim tekniği olduğu için, zaten o yıllarda da bu tarz bir kağıda basıldığı için ben açıkçası çok rahatsız olmadım en azından bunda. Yani Disney bunun dizisini de yapacak ama artık Disney böyle saçma sapan çocuksu işlere girdiği için, yani en ciddi çizgi romanları bile mahvettiği için benim diziden yana çok bir beklentim yok ama çizgi romanı oldukça sert ve çok iyi, yani gerçekten sağlam. Bu yüzden ben de bunu listede ikinci sıraya layık gördüm. Ee, yine almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Ee, bu da aynı şekilde Daredevil Korkusuz gibi bir Frank Miller eseri. Yani Frank Miller'ın gerçekten, e, uçtuğu zamanlarda yazdığı en iyi çizgi romanlardan biri. Üçüncü numarada bahsedeceğim cilt ise Marmara Çizgi tarafından Klasik Maceralar adıyla adlandırılan Amazing Spider-Man Kraven'ın Son Avı. E, bu da gerçekten güzel bir çizgi roman. Yani okurken beni şaşırtan bir çizgi romandı. E, Spider-Man her ne kadar, e, hayatı dramayla dolu bir karakter olsa da hani çizgi romanlarda buna pek şahit olamıyordunuz. Ne bileyim, en dramatik çizgi romanları işte Gwen'in ölümü, işte Ben amcanın ölümü, o tarz şeylerdir ama yani bu çizgi romanda Örümcek Adam gerçekten kapakta gördüğünüz gibi mezardan diriliyor diyebilirim. Spider-Man'in köklü düşmanlarından ki kendisi de bir Sinister Six üyesi olan Kraven tarafından nasıl alaşağı edildiğini, Kraven'ın, e, gitmeden önce son jübilesini yaptığı bir çizgi roman. DeMatteis'in yazdığı ve Zeck'in çizdiği bir çizgi roman. Bu kuşe baskılı, bendeki ilk baskı olduğu için öyle ama şu an hamur kağıda basıldı. Üçüncü baskıyı da gördü galiba. O yönden hani piyasada yine bulunabiliyor. Klasik bir hikaye olduğu için güncelde pek hoşunuza gider mi bilemiyorum. Hani gerek çizgisi gerek anlatım ama bu da gerçekten okunması gereken en iyi Marvel eserleri arasında. Dördüncü sırada söylemek istediğim cilt ise yine Marmara'da çizgiden çıkan, e, Thor God of Thunder. Dört ciltlik bir seri fakat ben yani bu ciltten bahsetmeden geçmek istemiyorum. Dördüncü, yani üçüncü ve dördüncü cildi bir kenara bırakırsanız ilk iki ciltte biten bir hikaye var. O yönden hiçbir sıkıntınız olmasın. Üçü, dördü ve ondan sonra gelen Thor'ları alıp okuyamam bile derseniz, e, biri ikiyi kesinlikle alıp okuyun. Zaten en iyisi bu. Love and Thunder ismiyle, e, bu hikayeden esinlenen berbat bir Marvel filmi çıkmış olsa da bu hikayenin o filmin kalitesizliğiyle hiçbir uzaktan yakından alakası yok. Resmen, e, Marvel, Disney yani şu güzelim hikayeyi de alıp öldürmüş. Zaten Marvel'ın birkaç tane kilit karakteri var. Thor da onlardan biri. Dolayısıyla Thor'un olmadığı bir çizgi roman listesi de sizlere önermek istemedim. Dediğim gibi hani seri sizin gözünüzü korkutmasın. Bu uzun yıllar zaten okuyabileceğiniz tek Thor ciltleri bunlardı. O yönden tavsiye ediyorum. E, Marmara Çizgi neyse ki bunu kuşe kağıda basmış. beş numaramda ise bir event var. E, Marvel İç Savaş. Sonradan, e, film özel şömizlisini de almıştım. Kapağı normalde bildiğimiz gibi bu şekilde.
E, Marvel Event'i genelde pek sevmem, açıkça söylemeliyim. E, bana çok karışık geliyor. Hani eventler genelde birçok karakterin bir arada olduğu böyle oldukça karışık olaylar silsilesi içeriyor. O yüzden ben eventlerden pek keyif almam. Aşırı da hani event takip etmiyorum ama İç Savaş okuduğum en iyi Marvel eventlerinin başlarına gelir. Zaten filmi de çıktı. Hani bir şeyin filmi yapılıyorsa özellikle çizgi romanlardan hani tahmin ediyorsunuzdur ki içeriği film yapmaya müsaittir ve kalitelidir. İç Savaş da onlardan biri. Gayet güzel bir hikayesi var. Zaten hikaye biliyorsunuzdur, filminden de aşinasınızdır. Temel olarak o hikaye anlatılıyor ama filmde birebir aynı değil. Mark Millar da zaten kalemi kuvvetli bir yazardır. İç Savaş'ta eğer Marvel seviyorsanız zaten kesinlikle alıp okumanız gereken çizgi romanların başlarında geliyor. altıncı sırada yine bir klasik maceramız var. Yine Marmara Çizgi'den çıkan X-Men Dark Phoenix Saga. X-Men'e aşırı hakim değilim fakat, e, bu da okuduğum en iyi X-Men ciltlerinden olabilir. Filmi de çıktı. Hani her ne kadar bu da kötü bir film olsa da sonuçta hem X-Men, e, Last Stand hem de daha sonraki X-Men serilerinden Dark Phoenix'in esinlendiği çizgi roman budur. Bu bayağı bir klasik çizgi roman. Hani şu an tam tarihlerini unuttum ama X-Men'in böyle yüz yirmi dokuz ve yüz otuz sekizinci sayıları arasındaki dönemi kapsıyormuş. Çizimler ve hikaye anlatımı, e, artık bayağı bir eski. Hikaye genel itibariyle gerçekten güzel. Jean Grey'in hani Marvel Girl'den Dark Phoenix'e evrildiği o süreci size çok iyi anlatıyor. İşte X-Men ekibinde Wolverine, Cyclops başta olmak üzere, Profesör Charles Xavier olmak üzere bütün önemli kilit Marvel karakterlerini bu ciltte görüyorsunuz. E, bu da zamanında çıktığında çok önemli bir olay olarak tanıtıldı ki bu da yani X-Men klasikleri arasındadır. Bu cildin maalesef baskısı tükendi ama tekrar baskıyı beklemenize de gerek yok. Böyle doksan yüz lira bandında ikinci el olarak gayet bol miktarda ben, e, ilan ve satış gördüm. Bence iyi ki basılmış dediğim çizgi romanlardan biri. Bu da hamur kağıda basıldı ama dediğim gibi, e, eser bayağı eski olduğu için bu da sırıtmıyor. Çizimler zaten nostaljik hissiyatlar uyandırıyor size. O yönden, e, bunu da alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Dark Phoenix Saga'dan sonra söyleyeceğim tüm ciltlerin baskısı tükendi. Maalesef Wolverine, Old Man Logan yani İhtiyar Logan da bunlardan birisi. E, gerekli şeylerin bastığı bir çizgi roman olduğu için tekrar baskısının gelme ihtimali çok çok düşük maalesef. Yani gerekli şeyler American Comics olayını neredeyse bitirdi diyebilirim. E, Marmara çizgiden bitenler tekrar gelebilir ama gerekli şeylerden bitenler muhtemelen gelmeyecektir. O yüzden ya bazı kilit hikayeler var. E, onları almanızı öneriyorum. Kuşe baskılı böylesine dolu bir cilt yüz elli liraya internette hakikaten bulunabiliyor ikinci elde olsa. Güzel bir çizgi roman. Bunu da ben sevmiştim. E, farklı bir evrende geçen bir Wolverine hikayesi. Hugh Jackman'ın en son oynadığı Logan filmi de aslında büyük ölçüde bu çizgi romandan esinlenmiş. Orada da aynı şekilde kitapta gördüğümüz gibi, e, yaşlanmış ve gücünü kaybetmiş bir, e, Wolverine izliyoruz. Burada da onu okuyoruz. Dolayısıyla yine filminin çekildiği bir çizgi roman olduğu için kalitesiz olduğunu düşünmüyorum. Yine Mark Millar'ın yazdığı bir çizgi roman ki zaten bu çizgi romandan sonra E, bu evrene ait komple böyle bayağı bir on ciltlik herhalde bir İhtiyar Logan serisi de geldi. Fakat ilk okumanız gereken bu. Dolayısıyla baskısı iyice tükenmeden, yani tükenmiş zaten de iyice, e, elden ayaktan çekilmeden almanızı tavsiye ediyorum. sekizinci cilt ise yine Marmara Çizgi'den çıkan Vision çizgi romanı. E, bunun da maalesef baskısı tükendi ve söyleyeceğim çizgi romanlar arasında, e, okumak isteyip de en çok para vermeniz gerektiren eser bu maalesef ki. Ben de yine sert kapaklı özel edisyonu var. Ben bunu da bayağı sevdiğim için karton kapaklısından sonra, e, bunu almak istedim. Bu da son dönemin en popüler yazarlarından olan Tom King'in bir eseri. Vision karakterini her ne kadar sevmesem de dediğim gibi hani iyi bir yazar ve çizerin elinden çıkan bir hikaye. Karaktere bakılmaksızın bence okumayı hak ediyor. Bu da onlardan biri. Yani Vision'ın Avengers'tan ayrıldıktan sonra bir şekilde aile kurmasını anlatan bir çizgi roman. Vision, onun eşi ve çocukları özelinde geçen bir aile çizgi romanı. Karton kapaklısına dediğim gibi iki yüz elli lira verirseniz ancak ikinci elde alabilirsiniz. Fakat Marmara Çizgi zaten bunu halihazırda şu şartlar altında kuşeye basmış olsa bundan daha ince bir kağıda zaten iki yüz elli liraya minimum basacaktır. Halen daha bulabiliyorsanız, bütçeniz el veriyorsa bence Vision'a iki yüz elli lira gibi bir fiyat verebilirsiniz. Biliyorum acı ama gerçek, fakat maalesef piyasa bu şekilde. Dokuzuncu cildim yine filmlere ilham olmuş bir çizgi roman. Kaptan Amerika Kış Askeri. Bu da Marmara Çizgi'den çıktı ve maalesef ki bunun da baskısı tükendi. Tıpkı Vision'da olduğu gibi bunun da bir iki yüz elli lira civarı piyasada, piyasada olmasa da hani ikinci elde bulabiliyorsunuz. Ya bana sorarsanız iki yüz elli lira da bu cilde verilir. Çünkü bu da tekrar basılsa minimum iki yüz elli lira fiyat bandına çıkacaktır. Hani zor ama maalesef ki çizgi roman piyasası böyle oldu. Bu da esasen, e, dolu bir çizgi roman. İki adet cildin birleşiminden oluşmuş. Normalde Kış Askeri Volüm bir, Volüm iki olarak basıldı cilt halinde. Fakat daha sonra bu elimde görmüş olduğunuz Ultimate Collection adı altında ikisi de birleştirildi. Bu da birleştirilmiş hali. Ed Brubaker gerçekten burada coşturmuş. Hani ben Kaptan Amerika'ya aşırı bayılmasam, sevmesem de hikaye kendini, e, burada anlattırıyor, okutuyor. Bu da zaten komple baştan sona Kış Askeri filmine ilham olmuş bir çizgi roman. yüzde yüz buradaki senaryoyu çekmeseler de önemli ölçüde etkilenmişler. Hani ben filmi izledim, çizgi romanı okumama gerek var mı diye soracak olursanız bence ikisi ayrı şeyler. Buradaki çoğu kritik nüans, önemli detaylar filmde yok. Yani alamayacaksanız da ne diyeyim, umarım Marmara Çizgi bu cilde tekrar basar. Bence gelmiş geçmiş en iyi Kaptan Amerika ciltlerinin, e, başlarında gelen bir eser Kış Askeri. on numara ve sonuncu cildimde gerekli şeylerden zamanla çıkı-, çıkmış fakat şu an tükenmiş Infinity Gauntlet. E, bu cilt hakikaten yani bahsedildiği kadar varmış. E, zaten bu da filmlere konu oldu. Hani Thanos'un kötü olduğu sonsuzluk taşlarıyla sonsuzluk eldivenini giyip istediğini yapabilmesi aslında bu çizgi romandan çıkmış bir olay. Infinity serisinin daha sonra işte Infinity War, Infinity Crusade olarak devam etse de ben onları açıkçası çok beğenmedim. Hakikaten o Infinity üçlemesindeki en iyi cilt bence Infinity Gauntlet. Maalesef ki bunun da baskısı tükendi. Dediğim gibi gerekli şeylerden çıktığı için bir daha tekrar basılma ihtimali çok düşük. Yani zorlarsanız bir yüz seksen beş, maksimum iki yüz lira diyeyim. O fiyat bandına bulabilirsiniz ki bence o fiyat bandına bu cilt alınır. Bu da oldukça kalın bir cilt. Hamur kağıdı basıldığına pek bakmayın. Klasik çizimler olduğu için bu da aslında çok sırıtmıyor. Bu sekiz, dokuz, onuncu ciltleri şayet alıp okuyamazsanız, benim bütçem o kadar, e, elverişli değil, o kadar para veremem diyorsanız bir telafi maksatlı beğendiğim bir üç tane daha Marvel cildinden bahsedeceğim. Tabii ki bunlar da yine one shot ve solo olarak okunuyor. E, bunlardan ilki Silver Surfer A çizgi düşlerden çıktı. E, Norrin Radd adlı karakterin hani kendi gezegeninde sıradan bir vatandaşken nasıl Galactus'la tanıştığını, nasıl Galactus'un elçisi olduğunu ve dünyaları yiyen Galactus'a hizmet edişini, işte daha sonra bu hizmetinin, e, sona erişini anlatan, e, Silver Surfer'a saygı duruşu niteliğinde bir çizgi roman. Sonraki bonus cildim ise yine arka bahçeden çıkan Doctor Strange Yemin. Doctor Strange'le genelde pek bir alakam yok ama özellikle M C U filmlerindeki aktörü olan Benedict Cumberbatch'in canlandırmasıyla biraz sempati duyduğum bir karakter. Arka bahçeden de bunu one shot olarak alıp okuyabilirsiniz. Ve tüm ciltler arasında en son belirttiğim bonus cildim ise Marmara çizgiden çıkan Hulk Gri. Ee, ben bu cildi aslında okunabilecek en iyi on, e, one shot çizgi roman listesine koymak istiyorum. Fakat o sırada baskısı tükenmişti. Marmara çizgi bunun baskısı tekrar güncelledi. Çok sevdiğim bir ikili olan Jeph Loeb ve Tim Sale tarafından yaratılan bir seri. Zaten Marvel Renkler serisi incelemesi de kanalda mevcut. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Bu çizgi roman Doktor Bruce Banner'ın ilk defa Hulk olduğu dönemde yaşadıklarını, General Ross ile olan mücadelesini, General Ross'un kızı olan Betty'ye olan hissiyatlarını anlatan bir çizgi roman. Son sözlerime gelecek olursam da dediğim gibi Marvel'dan seçmek durumunda kaldığım, biraz da zorlanarak söylediğim on adet one shot okunabilecek ciltlerimin sırası bu şekildeydi. Dediğim gibi ilk beşi çok kolaylıkla bulunabiliyor ki özellikle okumanızı tavsiye ettiğim ciltler ilk beşidir. Son beşi de biraz zor bulunuyor. E, bu son beşinden de sekiz, dokuz, on çok zor bulunuyor. Dolayısıyla onları telafi etmek maksatıyla da üç adet bonus cilt söyledim. Umarım sizlere rehber etmiştir bu video, faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.